Sayın Mehmet Cansun, Trabzon'a geliyor musunuz?
Hayır, gelmiyorum. Ben burada kalıyorum. Adnan'la Nejat gelecek Trabzon'a. İnşallah iyi bir neticeyle döneriz diye umuyorum. Sadece geçirmeye geldim çocukları.
Adnan abi, izin var mı?
Hamza, takım morali nasıl?
Takım morali gayet iyi. Şu an hazırlıklarımızı tamamladık. Trabzon'a hareket ediyoruz işte.
Biz her büyük maçtan önce ağzımızdan böyle bir şey söylüyorlar. Taraftarları galyana getiriyorlar.
Hayır, şeyi söylemek lazım. Gayet tabii ki kazanmaya gidiyoruz. Yani.
Tamam, kazanmaya gidiyoruz ama biz kalkıp da hakeme rağmen Trabzonspor'u yeneceğiz diye bir söz sarf etmedik.
hiç böyle bir
Galatasaray kafilesini İstanbul'dan getiren uçak birkaç dakika önce Trabzon Havalimanı'na indi.
Sağlığı tehlikeye girer, haberiniz olsun. Yani
Trabzon Avni Aker Stadı'ndaki dev maça ilk gelen Galatasaray oldu.
Buraya yenmeye geldik. Başka bir şey için gelmedik yani.
Bizim tek amacımız var, kazanmak. İnşallah kazanırız.
Galatasaray'dan sonra Trabzon'da stada geldi. Soner, moraller yerinde mi?
Yerinde, inşallah galibiyetten sonra daha iyi olacak.
Zor bir maç olacak. Ama bu zoru Trabzonspor başaracak.
Stadımızda oynayacağımız ilk derbi maç. İnşallah 3 puan alacak. Alan taraf biz olacağız.
Fener'i yendi bir Galatasaray, Trabzon herhalde burada fark atacaktır yani.
Trabzonspor 3-0 yenecek, büyüklüğünü iddia edecek.
Trabzon Avni Aker Stadı'ndaki karşılaşmadan her iki takım da 3 puan bekliyor ve Trabzonspor'un sahaya çıkışı gerçekten görkemli oluyor. Karşılaşmanın ilk dakikalarında gelişen bir Trabzonspor atağında Hami'nin vuruşunda top yan ağlarda kalıyor. Hamza. Hakan'la duvar pası yapıyor. Ceza sahasına sokulurken vuruşunu yapıyor ve Galatasaray maçın 8. dakikasında 1-0 öne geçiyor Trabzon deplasmanında. Bu golü bir kez daha izliyoruz. Hamza zor pozisyonda olmasına rağmen topu ağlara yolluyor.
Hakan çok güzel bıraktı önüme. Ben de sol ayağımla vurdum. Kalecinin kapattığı köşeden gol oldu.
Galatasaray zorlu Trabzon deplasmanında 1-0 önde. Trabzonspor'un beraberlik arayışı ancak sonuç yok. Büyük Yusuf vuruşunda top out'a gidiyor. Soner. Abdullah çok sert vuruyor. Kaleci Hayrettin aynı güzellikte kurtarıyor. Hamza. Hakan. Düşüncesi çok güzel ancak top out'a gidiyor. Küçük Yusuf'un pasında hareketlenen Hakan.
Kendisini kovalayan Ogün, Ogün'ün yaptığı hareket 9 kusurlu hareketten birisi ve karşılaşmanın hakemi Bülent Yavuz penaltı noktasını gösteriyor.
Ceza sahasına girdiğim anda adamın önüne doğru aldım topu. Zannedersem Cengiz'di. Tam hatırlamıyorum çünkü arkadan darbe geldi. Yani penaltıydı.
Topun başında Büyük Yusuf ve Galatasaray 2-0 önde. Karşılaşmanın 37. dakikasında Galatasaray 2-0'lık üstünlük sağlıyor Trabzon deplasmanında. Karşılaşmanın yan hakemlerinden Ali Kunak kendisine atılan cisimler nedeniyle hakem Bülent Yavuz'dan yardım istiyor. Bir başka Galatasaray atağı. Hakan'ın vuruşunda top farklı, direğin farklı üstünden out'a gidiyor. Trabzonspor'un gol arayışları. Hami topu eliyle alıyor. Kafayı son vuran Soner. Top ağlara gidiyor. Ancak yan hakemin bayrağı havada ve karşılaşma 2-0 devam ediyor.
Sayın Şener, ikinci yarıyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
İnşallah iyi olur.
İkinci yarıda Trabzonspor'da sakatlanan Hami'nin yerine Küçük Orhan oyunda. Küçük Orhan'ın oyuna girmesinden sonra Trabzonspor daha etkili. Ünal Stumpf'tan sıyrılıyor. Ortaya çevirdiği top Küçük Orhan, daha sonra Mert topu ağlara alıyor ve Mert'in kendi kalesine attığı golle karşılaşmanın 72. dakikasında durum 2-1 oluyor.
Yediğimiz golde bir anlık bir defansta bir an bir kademe hatasından dolayı gol yedik.
Gelişen bir Galatasaray atağında sarı kırmızılar sonuç alamadılar. Trabzonspor'un şuursuz baskısı var Galatasaray kalesinde. Büyük Orhan'ın kafa vuruşunda top direğe çarpıp out'a çıkıyor. Artık son anlar karşılaşmada. Orhan'ın indirdiği top. Küçük Orhan'ın vuruşunda top kaleci Hayrettin'den dönüyor. Ve karşılaşmayı Galatasaray 2-1 galip tamamlıyor. Sarı kırmızı futbolcular maç sonrasında polis kordonu altında sahayı terk ediyorlar. Manchester United menajeri Ferguson da Galatasaray'ın iyi bir takım olduğunu söylüyor.
Geçen haftadan büyük bir yaramız vardı. %100 galip gelmemiz gerekiyordu. Arkadaşlarla güç birliği yaptık. Onur meselesi yaptık. Ve kazandık. Çok mutluyuz.